Çorum Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan kompleksimizde dört yüz dört dönümlük arazinin üzerine otuz bin metrekarelik kapalı bir fabrika kurduk. Fabrikamız Sinan Büyükay Beyefendinin önderliğinde tamamen öz sermaye ile yapılan bir fabrikadır. Türkiye'nin bu arada en büyük fişek fabrikasından söz ediyoruz. Yıllık kapasitesi üç yüz altmış milyon adet olan fişek fabrikamızı hayata geçirmenin de haklı gururunu hep beraber yaşıyoruz. Ee, yüz elli kişi istihdamımız var. Daha sonra biz bunu yüz, iki yüz elli kişi, daha sonra dört yüz kişi, onun akabinde de altı yüz kişinin çalışacağı büyük bir fabrika inşa ettik. Öncelikle bizim kendi iç pazarımızda, kendi güvenlik güçlerimize vereceğimiz fişeklerimizi en kaliteli şekilde üretip askerimize ve polisimize, güvenlik güçlerimize biz bu mermilerimizi teslim edeceğiz. Daha sonra da kalan payları da biz yurt dışına ihraç edeceğiz. Bu e, Devletimizin bize göstermiş olduğu yerlere bu fabrikalar kuruldu. Evet, e, tehlikeli bir iş yapıyoruz sonuçta ama güvenlik önlemlerinizi aldığınızda bu işler tehlikesiz oluyor. Bunun en önemli faktörü güvenliği çok iyi almanız. Hem iş güvenliğini çok iyi alıyoruz hem de diğer güvenlik önlemlerimizi de çok iyi aldığımızı düşünüyorum. Bu çok önemli ve özel bir şey bizim için. Türkiye'nin şu anda en büyük kapalı poligonunu inşa ettik. Poligon deyince evet burada atışlarımızı yapacağız ama buradaki en önemli faktörlerden bir tanesi poligon deyince sadece e, silahın ateşlendiği olarak anlaşılmasın. Biz burada ürettiğimiz fişeklerimizi poligonumuzda hem atış olarak hem de orada bulundurduğumuz, yaptığımız test analiz cihazlarımızla en kaliteli fişekleri üretip kalite raporlarını poligonumuzda alıp daha sonra iç pazara ve yurt dışına ihraç edeceğiz. Ee, bu arada Sinan Büyükay Yönetim Kurulu Başkanımız Sinan Büyükay'ın önderliğinde biz aynı zamanda makina üretim hatlarını yapıyoruz. Şu anda da hali hazırda halen Orta Doğu'da, Asya'da, Afrika'da kurmuş olduğumuz tesislerimiz var. Biz sadece fişek üreticisi değiliz. Bunu buradan da belirtmek isterim. Biz aynı zamanda devletlere de bulunduğumuz yerlerde de anahtar teslim fabrikaları üretiyoruz. Bu bizim için gerçekten çok özel ve önemli. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savunma sanayisinde nasıl çığır açtığını görüyoruz. Savunma sanayisi şirketlerini bu konuda nasıl çığır açtığını görüyoruz. Tabii ki e, savunma sanayi şirketlerine baktığımızda ilk bin dokuz yüz kırklı yıllarda kurulan bir e, fabrikalardan bahsediyoruz. Daha sonrasında e, o fabrikaların günümüze kadar hangi aşamadan geçerek bugün iki bin yirmi üç yılında dünyaya eğer adımızı duyurduysak işte burada da çok özel ve önemli isimler devreye giriyor. Bugün Baykar'ın Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar Beyefendi, bugün Genel Müdürü Haluk Bayraktar Beyefendi'nin gerçekten bu konuda da bir çığır açtığını biliyoruz. Bizlerin de yolunu açtığını biliyoruz. Bunlar bizim için çok özel ve önemli şeyler. Bugün Türk savunma sanayisi artık yurt dışına çıktığımızda görüyoruz. Türk savunma sanayi şirketlerinin ne kadar kaliteli işler yaptığını ve ciddi manada ürünlerimizi tamamen yerli ve milli olarak yurt dışına ihraç ettiğimizi bizim için çok özel ve önemli şeyler.
Asla pes etmezsin. Ulaştığın noktada tamam demek yerine sınırları zorlamaya her zaman devam edersin. Çünkü yarının teknolojisinin geleceğin bugün inşa edileceğini bilirsin.
Türkiye savunma sanayinin Anadolu'dan dünyaya yıllarca yapılarak her şeyin kusursuz olması sağlanıyor. Mite Defence, ülkemize yaşattığı bu gururu suyun altında bile olsa eksi elli dört derecede tam performansla çalışan fişekler üretebiliyor olmakla perçinliyor. Biz bugün ulaştığımız noktada askeri standartlara uygun anahtar teslim projelerin yanı sıra hafif silah mühimmat hattı projeleri gerçekleştiriyoruz. Tabanca kalibreleri, küçük ve orta tüfek kalibreleriyle dünyanın en çeşitli fişek üretimini hayata geçiriyoruz. Ekipman revizyonları, mühendislik hizmetleri, Ar Ge ve proje geliştirme çalışmalarıyla Türkiye'den Avrupa'ya, Orta Doğu ve Asya'ya, dünyanın dört bir yanına uzanıyoruz. Attığımız her adımı ilk günkü heyecanımızı bugünkü tecrübemizle birleştirerek atıyoruz. İlk adımı attığımız günden bu yana her an sınırlarımızı zorluyor, heyecan ve gururla ülkemize, paydaşlarımıza ve yaşamlarımıza anlam katan, fark yaratan özgün çözümler üretiyoruz.